Evet, ben de bu yeni çıkan yasadan faydalanıyorum.
Benim sigortam yok. Vardı az.
Emekli olmak istemiyoruz. Çalışmak istiyoruz.
Emekliyim. Vallahi şu anda verdikleri aylığı bekliyoruz biz.
Etkileyeceğini düşünmüyorum. Herkesin bir fikri var. Ona göre oyu da olacak.
Şu anda en önemli şey ekonomi. Ekonominin düzgün olması seçimi etkileyecek gibi.
Emeklilikte yaşa takılanlar yasası onaylandı. iki bin yirmi üç yılı itibariyle iki buçuk milyon kişinin emekli olması bekleniyor. Bakalım halkımız bu konuda ne düşünüyor? Yanıtlar haberimizde.
Evet, ben de bu yeni çıkan yasadan faydalanıyorum. iki buçuk milyon insan gibi biz de uzun zamandır bekliyorduk. İnşallah vatana millete hayırlı olur. Bu yasanın çıkması iktidar için de iyi olur, hükümet için de iyi olur. Umarım herkes için hayırlı olsun olur.
Peki sizce seçimi etkiler mi?
Tabii kesinlikle etkiler. Aşağı yukarı iki buçuk milyon kişi faydalanacak. Bu büyük bir oran. Umarım herkes için hayırlı olur.
Emekli e, olmak istemiyoruz. Çalışmak istiyoruz. Sürekli çalışmak istiyorum. Üretmek istiyorum. Yani emekli olmak istemiyorum ben.
Bu E Y T yasası sizce seçimi etkiler mi?
Ufak da olsa etkiler. Çünkü insanlar artık nerede bir lehlerine bir şey varsa ona göre tercih yapıyorlar. Ama şu anda en önemli şey ekonomi. Ekonominin hani düzgün olması seçimi etkileyecek gibi. Ben öyle düşünüyorum.
Benim sigortam yok. Vardı az.
Yararlanamıyorsunuz.
Evet.
Seçimi etkiler mi sizce bu durum?
Huzuru kimse bulamaz. Ha, değiştiği gün bu huzur kimse bulamaz, bu rahatlığı bulunmaz. doksandan önce hastanelerde çok rehin kaldım ama şimdi hiç param var mı yok mu diye soran da yok. Hastamızı alıp gidiyor, Allah'a çok şükür. Rahatlık, huzur devam ediyor.
Emekliyim. Vallahi şu anda verdikleri aylığı bekliyoruz biz.
Sizce seçimi etkiler mi bu durum? Emeklilikte yaşa takılanlar yasasının çıkması seçimi etkiler mi?
Nasıl etkilemezsin ki? Bir çocuğa sorsan onu söyler sana saçı şey etkileyeceğine. Ben e, yirmi sekiz senelik emekliyim. yirmi sekiz senelik dört bin üç yüz lira maaş alıyorum. İşçi haklarını veriyor. sekiz bin beş yüz liraya çıkardı. En aşağı o kadar da bir emeklinin olması lazım. En aşağısı emeklinin.
Etkileyeceğini düşünmüyorum. Herkesin bir fikri var. Ona göre oyu da olacak.
Yani çok etkileyeceğini düşünmüyorum. İnsanlar hak olan şeyini geri aldılar zaten. Hakkı olan şeyleri zaten bekledikleri bir şeydi, geri aldılar. E zaten seçim zamanında yapılan bir şeyle olduğu için e, çok da bir etkisi olmayacaktır zannediyorum.
Şu anda emekli olabiliyor musunuz?
Evet.
Bunun seçim sonuçlarını etkileyeceğini düşünüyor musunuz?
Et, düşünüyorum.
Vallahi çok zannetmiyorum. Halkımız her gün bilinçleniyor diye düşünüyorum. Ama biz tabii balık hafızası da var. Her şey çok güzel olacak.
Bence etkiler. Olumlu etkiler. Hükümetin tabii oyu artar.
Oyu artar.
Kesinlikle.
Peki bu sizce seçimi etkiler mi?
Etkiler gibi geliyor bana. Etkiler.